Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere videolarımda kullandığım montaj programı ve videolarımı çektiğim uygulamayı size göstereceğim arkadaşlar. Dostlar, e, bu videoyu çekmemin sebebi kardeşimiz yorumlara demiş ki abi bu editleri nasıl yapıyorsun da kullandığın e, edit programı ve çektiğim video programı ne, onu gösterir misin yazmış. E, şu an yorumlarda görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar böyle bir proje başlatacağım. E, en iyi yorum yapanın yorumunu bundan sonra videolarımda göstereceğim. Çektiğim videomda. E, o konuyla alakalı. Dostlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucuma hepinizi bekliyorum. Dediğim gibi yorumlar kısmına en iyi yorum yazanın videosunu çekeceğim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, benim kullandığım uygulama Kinemaster. Video montajlarımı hepsini KineMaster'dan yapıyorum arkadaşlar. Zaten kanalımda bununla alakalı bir sürü video, çeşitli videoları bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu an zaten ekran kaydını görüyorsunuz. Videonun sağ tarafında ya da sol tarafında olması lazım. Şimdi o çektiğim, kaydettiğim programı da size göstereceğim. Dostlar, o geçiş efektlerini nasıl yapıyorum? Ee, hemen onu da göstereyim. Arkadaşlar e, sol tarafta artı butonu var. Buradan e, videonuzun ya dikdörtgen ya da e, dik ya da kare şeklinde hangi proje oluşturmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben burada bir projem oluşturmuştum. Bunun üzerine devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi buradan e, orta kısma geliyorum. Mesela bu benim giriş videom. Burası giriş videom. Ve onun sağ tarafı da şu anki anlatış videom e, olsun. Ortasına da geçiş ekleyeceğim. Nasıl yapıyorum bunu? Şu kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. Kırmızı çizginin ortasına geliyorum ve şu sağ tarafta medya var. Medyaya basıyorum arkadaşlar. Buradan Eğitici Dayı olarak bir geçiş intromu kaydetmiştim zaten. Ee, bunu kullanıyorum. Zaten şu an e, geçiş efektimi zaten gördünüz. Bunu böyle yapıyorum arkadaşlar. Ee, bunu oynatma başlığından kesiyorum. Uzun olmasın. Ee, bunu da keselim oynatma başlığının son tarafından. Bunu da kestik mi tamamdır. Şimdi arkadaşlar mesela burada konuştum. Abone olun dedim. Ve bu efekt girdi araya. Sonra e, video anlatma geçişine girdim. Bak bu böyle oluyor arkadaşlar. Mesela abone ol butonu nasıl yapılır? Hemen onu da göstereyim arkadaşlar size. Nereye abone ol butonu eklemek istiyorsanız kırmızı çizgiyle oraya geliyorsunuz. Sonra layer deyip medya diyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, nereye indirdiyseniz oradan buluyorsunuz arkadaşlar. E, ben download kısmına geliyor her türlü. Görmüş olduğunuz gibi yeşil green screen bir şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi bunu biraz sol tarafa çekelim. E, mesela abone ol yazısı bu, burada geliyor. Bunun üstüne basıyorum ve sağ taraftan Chroma Key seçiyorum arkadaşlar. Enable aktif ettiğim zaman yani arka planı yeşil green screen'i sil anlamına geliyor arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi sadece abone ol yazısı buraya geldi. E, mesela izleyelim.
Görmüş olduğunuz gibi abone ol yazısı da ortaya gelmiş oldu arkadaşlar. Ee, ben editlerimi dediğim gibi buradan yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra hız nasıl veriyorum? Ort mesela videoma basıyorum. Burada speed var. Speed'e basıp sağ taraftan hızlandırıyorum. Sol taraftan yavaşlatıyorum arkadaşlar. Bunları da buradan yapıyorum dostlar. Sonra bunların hepsinde işim bitti diyelim. Editlerimi bitirdim. Ee, sağ tarafta çıkart butonu var. Ona basıyorum. Ve export var. Export'a bastıktan sonra videom görmüş olduğunuz gibi çıkıyor arkadaşlar. Ee, ben bu KineMaster'ın linkini açıklama kısmına koyacağım. Oradan ulaşarak indirebilirsiniz. Play Store'da Pro'su yok. Ee, ben Pro'sunu bırakacağım arkadaşlar açıklama kısmına. Şimdi dostlar, ekran kaydettiğim uygulamaya gelelim. Dostlar, burada en alt sağda ekran kaydedici var. Görmüş olduğunuz gibi şu an zaten ondan çekiyorum arkadaşlar. Ee, burada kamera, e, kalem, burada da e, video ayarları. Buradan ayarlayabilirsiniz. E, kendinize göre bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, e, kullanımı kolay bir şekilde halledebilirsiniz. E, umarım bu videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa ne mutlu bana. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucumun linkini açıklama kısmına bırakacağım. E, bu uygulamanın linkini de açıklama kısmına bırakırım. Oradan hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet.